Benimle doğum günüme hazırlanıyorsunuz. Bugün benim doğum günüm. otuz bir Ekim'de doğmuşum. Umarım bu yıl benim için çok güzel bir yıl olur. Sizin de dileklerinizin gerçekleştiği bir yıl olması dileğiyle güzel dileklerinizi yorumlara bekliyorum. Bu saç köpüğü gerçekten çok güzel kokuyordu. Aşırı pofuduk pofuduktu. Saçlarımı maşa yaptıktan sonra sürdüm ve gerçekten uzun süre sabit bıraktı. Daha sonra klasik makyajıma geçiyorum ama biraz abartacağım bugün makyajı. Çünkü bugün benim doğum günüm. O yüzden biraz abartılı olsun istiyorum. Klasik rutinlerimin dışına çıkıyorum. Abartılı olması için elimden geleni yapıyorum diyebilirim. Hatta kuzenim aşkım çok pembe değil mi bu allık dedi. Evet aşkım dedim. Çünkü ben abartıyı seviyorum biraz. Kamerada da zaten o kadar abartılı durmayacak dedim. Biraz abartılı duruyor olabilir ama bunu bilerek yapıyorum arkadaşlar. O yüzden abartacağız bol bol. Işıltılı pırıltılı ne varsa her şeyden süreceğiz. Bol bol parlayacağız diyebilirim. Pembe ağırlıklı bir makyaj oldu. Çünkü kıyafetim de pembe ağırlıklı. Bu yüzden o şekilde tercih ettim. Maskaramı da sürüyorum. Son olarak dudak kalemini de geçiyorum. Dudak kalemini renkli tercih ettim. Gloss daha şeffaf ona göre. Şeffaf bir glossla da üstünden geçiyorum. Dudakları çok abartmak istemedim ama bu şekilde göründü. Bence gayet hoş oldu makyaj. Bel zincirimi de taktım. Takılarımı takıyorum şimdi de. Takacağım takılar da bunlardı. Kombinimi nasıl buldunuz? Takip etmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Hoşça kalın.